Yazıyor, yazıyor. Yeni doğan hükümet yazıyor. Yola çıkan Cumhuriyet treni yazıyor.
Neydi bu helvanın adı?
Helvayı Hakani, sultanların tatlısı. Ben küçükken yapardı dedem.
Topraklarınızda umut kalmadı. Sizi büyük bir sefalet ve karanlık bekliyor.
Biz düştüğümüz yerden Allah deyip kalkmasını biliriz.
Azami ihtimam gösterin. Önemli bir akşam bu.
Bu benim paşaya son akşam yemeğim.
Anlamıyorum neler olur.
Yeni bir hükümet kurulacak.
E bunun nesi vardır peki yaparık?
Sen ne yapıyorsun burada?
Merak ettim.
Etme.
Sen daha Mustafa Kemal'in adını bile bilmezken biz yanlıyak onun peşinden koşuyorduk.
Mustafa Kemal Paşa.
Türkiye Devleti'nin yönetim şekli cumhuriyettir.
Bu şifreyi çözmeye senin ömrün yetmez be.
Düpedüz hainsin sen. Ben bu kolu Çanakkale'de bıraktım. Haberin var mı senin?
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bu gücün adı padişah değil. Bu gücün adı Mustafa Kemal değil. Bu gücün adı Türk milletidir. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Cephede ölümü göze almış bütün evlatlarıma güvendim.